Herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış ve arkadaşlar bugün sizlerle gülmeme challenge yapacağız arkadaşlar. Halil Söyletmez'in Vine'larını izleyeceğiz. Gülmemeye çalışacağız arkadaşlar. Ve de böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ve de aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Her neyse arkadaşlar, hemen başlayalım. En güncel videosunu açacağım arkadaşlar şimdi.
Ulan helal olsun sana Polat ya.
Yine eskisi gibi hep bir arada olacaksınız kızım. Üzül.
Hiç internette otel aradınız mı?
Yo, aramadım.
Muhsin'in işaret ettiği bölgede gerekirse kapı kapı dolaşacak.
Hiç internette otel aradınız mı?
La aramadım, aramadım. Aramadım, hadi git.
Konseyin İstanbul toplantısı ne zaman nerede yapılacak?
Hiç internette otel aradınız mı?
Ulan geri zekalı, aramadım, aramadım. Sen salak mısın, anlamıyor musun? Hadi git.
Yakında yapılacağını biliyorum. Ama kesin tarihini bilmiyorum.
Hiç internette otel aradınız mı?
Ya Allah seni kahretsin. Allah'ın belası, aramadım. Aramadım. Allah seni cezanı versin seni. Allah kahretsin seni. Ulan Celal, Cüneyt neredesiniz? Ulan bunlar da yok ki evde. Allah benim belamı versin. Puh şerefsizler.
Abi ya çok komik gerçekten ama gülmeyeceğim. Kendimi tutacağım.
Dinle bak dinle. Solak. Ehliyeti alamayacaksın sonra. Soru bir. İlk yardım çantası nerededir?
Arabanın bagajında.
Arabada. Soru iki. Motorlu taşıt nedir? Motorlu taşıt.
Ne saçma ya.
Ad, adı üstünde motorlu taşıt. Taşa motor bağlarsan motorlu taşıt. Salak, bir beynini kullan. Motorlu taşıt adı üstünde. Soru üç. Bak en önemli soru bak. Dün gece benim pantolonumun cebinden parayı kim çalmıştır? Cüneyt.
Baba.
Zıkkımın dibi. Puh. Hırhız. Şerefsiz. Bir de para çalıyor, utanmadan bir de geliyor babasından para istiyor.
Abi ya çok çok komik gerçekten. Ama hala gülmedim arkadaşlar. Gülmeyeceğim de. Kendimi taş gibi tutacağım. Ve de bu challenge'ı tamamlayacağım. Remix adamda arkadaşlar gülmüştüm. Challenge'ı tamamlayamamıştım ama bunda tamamlayacağım.
Hele gir bakayım nereyi kazanmışsın? Burdur Üniversitesi Kanatlı Hayvan Yetiştiriciliği Bölümü. Cüneyt bu ne?
Baba ne güzel işte.
Ben seni bunun için mi gönderdim okuttum?
Baba.
Allah senin belanı versin. Şerefsiz! Geri zekalı! Kanatlı Hayvan Yetiştiriciliği bölümüne gitmiş. E ben kuş alayım çatıda besle. Bir de Burdur'u yazmış. Puh! Bir de yol parası var. Bir de... Hele gir bakayım.
Hakan hadi.
Ich weiß nicht.
Sie liegt meine Namen. Ich kann diese Tage. Ich
Ulan nedir eşek gibi bağırıyorsunuz, nedir?
Ya babiş Gangsta Life ya, bilmiyor musun?
Yani işte ya Deutschland'da böyle meine Freunde Frühstück machen.
Türklü müklü konuşma, senin ağzına sıçarım ha. Kalk siktir git. Siktir git. Şerefsiz. Şerefsiz şişko, ben sana ne dedim? Senin burada ne işin var? Şerefsiz şişko. Puh, Allah seni belanı versin.
Abi ya çok çok fena çakıyor yani şlap diye.
Baba, buraya kadar anladın mı?
Anladım, ben senin gibi salak mıyım?
Tamam, şimdi çarpıya basıyorsun ve çıkıyorsun buradan. Baba ne yapıyorsun?
Ne yapmadım?
Mouse al, çarpıya bas.
Mouse mu?
Bu, al. Mouse it. Baba ne yapıyorsun?
E basıyorum geri zekalı, olmuyor.
Baba anlatıyorum anlatıyorum yapamıyorsun ya.
Ha sen anlattın ben anlamadım.
Evet.
Sen, sen peki ben salağım. Ben geri zekalıyım. Sen anlattın ben anlamadım. Puh! Öyle yaşına başına bak, şunun tipine bak lan. Kaldır getir bunu.
Baba buraya kadar anlat.
Evet arkadaşlar, şimdi Cumali ve Pokemon yazmış.
Ulan Türk geri zekalı Türk.
Bir dakika baba, Pokemon oynuyorum ya. Aha Pokemon buldum.
Cüneyt, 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 Allah seni belanı, Cüneyt.
Bir dakika.
Allah seni belanı versin.
Baba ne oldu?
Ulan düştüm. Sen ne yapıyorsun geri zekalı?
Pokemon oynuyorum.
Senin Pokemon'una sıçarım. Puh, rezalet herif. Hayırsız evlat. Ulan Türk geri... Hele sen bu ehliyeti alma, senin ağzına sıçacağım. Bir de arabayı çalıyor. Soru bir. Arabayı nasıl hareket ettirirsiniz? Gaza basarak.
Baba önce şey değil mi hani?
İki. Şok pozisyonu nedir?
Baba hemen gösteriyorum bak şimdi.
Geri zekalı şok pozisyonu. Ya bu şok pozisyonu. Yazacak, çizeceksin hele. Soru üç. Suni teneffüs nedir? Nasıl yapılır?
Baba hemen gösteriyorum bak şimdi.
Geri zekalı. Sana! Babasını öpecek şerefsize bak hele. Sana anlat diyorum geri zekalı. Hocan sana sordu sen hocana. Hocana mı yapacağım bunu? Puh! Beyinsiz. Hele sen...
Abi ya vallahi çok güzel yapmışlar. Yani ben çok beğendim. Cumali'nin sakalları giderse ne olur? Bir de bunu izleyelim.
Ulan hava ne kadar sıcaktır.
Ulan Cemal. Bırak o dürümü gel benim sakallarımı düzelt.
Geliyorum babiş. Babiş hazır mısın?
Ulan hadi oyun oynama hadi başla.
Başlıyoruz. Oh saatler olsun.
Ulan Cemal. Ulan Cemal bu nedir?
Sinek kaydı babiş.
Allah seni belanı versin şerefsiz. Ha şuna bak tavuğun götüne benzemişim. Tavuk! Şerefsiz şişko. Allah seni ben ulan benim sakalım nerede ulan?
Ya bu çok komik değil mi? Ulan benim sakalım nerede? Ya buna güldüm vallahi, buna güldüm. Cumali ve yoga. Bunu, bir de bunu izleyelim.
Hele bunun ikine bak hele şerefsizlere bak kimse de. Geri zekalı sen ne yapıyorsun burada?
Baba yoga yapıyorum.
Hadi git. Boğa yapıyormuş. Şerefsiz! Abdest al iki rekat namaz kıl. Allah senin belanı versin ya.
Madem buraya kadar geldiniz size minik bir hikaye anlatayım. Kasabanın tekinde minik bir tilki varmış. Oradan oraya fıtı fıtı dolaşırmış. Sonra muhtar gelmiş demiş ki minik tilki senin burada ne işin var? Aha sizinkisi de misal o. Bir. Benim kasabamda ne arıyorsunuz? İki. Param nerede? Üç. O para saat on ikiye kadar buraya gelmezse sizin o kemiklerinizi var ya delik deşik ederim ha.
Ben ne tilki bilirim ne de kürkçü dükkanı.
Memati. Azdan az gider, çoktan çok. Saat on ikide deponun önünde. Hadi bye.
Abi çok komik olmuş ya. Dur devam var da.
Allah senin belanı versin ya. Puh!
Evet arkadaşlar şimdi e, bu videoyu izledikten sonra challenge'ı bitireceğim yani. Umarım bari bunda gülmem son videoda. Daha, daha videolar var da arkadaşlar bana göre son yani. Çok uzatmanın bir alemi yok. Hemen başlayalım.
Bas bas! Basıyorum usta. Memati! Efendim usta. Öldür onu! Allah senin belanı versin ya. Tüh!
Abi çok komik olmuş. Arkadaşlar baştan sona yani bence çok güzel bir video oldu. Ben çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bir kere güldüm arkadaşlar videoda. O da yani kısmen güldüm. Her neyse arkadaşlar böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız dediğim gibi like atmayı unutmayın. Ya da aşağıdaki abone ol butonuna basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.